Evet, ikinci derece denklemlerden soru çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Kökler söylendiği an hemen şunları yazmanız gerekir demiştim arkadaşlar. Kök toplamı ve kök çarpımı, artık bunları öğrenin. Eksi b bölü a ve c bölü a diye bunları yazdık. Burayı düzenlediğimde şöyle şurayı çarpıyorum. X1 çarpı x2 artı 6 bölü kök x2 eşittir 3. Burada şuraya a değeri, pardon 9. Şuraya 9 yazıyorum arkadaşlar. Kök 9 oluyor burası ve oradan 3 diye çıkıp yukarısı 9 oluyor. O zaman 9 bölü kök x eksi 2 3. O zaman buranın 3 olması lazım. Buranın 3 olması için x2'nin 9 olması lazım. x2 9 ise x1 de 1'dir arkadaşlar. İki tane kökümüz vardı. Kök toplamımız a'ydı arkadaşlar. O zaman bununla bunun toplamı a'yı verir. Yani burası 10'dur. Bu sorulmuş bize. Simetrik kök demek arkadaşlar köklerinin toplamının 0 olması demek. Kökler toplamı 0 ise eksi b bölü a, bakın. Eksi b bölü a eşittir 0. Buranın 0 olması demek m'in 2 olması demek. Bize köklerin çarpımı sorulmuş. Kökler çarpımı c bölü a, 2 yerine yazdığımızda eksi 5'i buluruz. Evet, zor bir soru değil ama uğraştıracak soru arkadaşlar. Hemen paydaları, aynı paydaya sahip olanları topladım. İçler dışarı yapıyorum. X kare artı mx eksi mn eşittir 0 çıkıyor buradan düzenlediğimizde. Bu adamın şu kısmını düzenleyelim hemen. X1 artı x2 bölü x1 çarpı x2 oldu arkadaşlar. Burada düzenlediğimizde farkındaysanız yine kök toplamı şurası ve kök çarpımı burası çıktı arkadaşlar. Buradan doğru cevabımız 1 bölü n. Evet, hemen x1 artı x2'mi yazalım bir kenara. Böyle çıkar. Çarpımı yazalım. O da böyle çıktı arkadaşlar. Burada bakın şurada bir toplama var. X1 artı x2. O güzel. Şurada arkadaşlar parantez içinde 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 olacak. Bunların paydalarını eşitlersek, şurayı x2 ile şurayı x1 ile eşitlersek buradan da böyle bir şey çıkacak. Verilenleri yazalım. Şuraya 3 eksi k yazdık. Şu da 3 eksi k ve şurası eksi 4. Bu denklemi çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi gayet basit bir hamle. Ne yapalım? Burayı şu eksiyi şuraya atıp şuralara artı yapabilirim arkadaşlar. Ve 4 ile genişleteyim burayı. Bakın. 4 ile genişlettiğimde alttaki 4'ten kurtulduk. Buradan 5k eşittir eksi 25 ve k'yı eksi 5 olarak buluyorum. Yine arkadaşlar x1 artı x2'yi yazıyorum. X1 çarpı x2 yazıyorum. Şu ifadeye a diyorum. Bu ifadenin karesini alalım. Birincinin karesi İkincinin karesi ve ikisinin çarpımının 2 katı. Buradan a kare oldu. Verilenleri yerine yazalım. Evet, verilenleri yerine yazdığımızda arkadaşlar şuraya 9 yazacağız. Burası 9 oldu. Şurası 16. 9 artı 16 kökten çıktı. 8 oldu burası. Ve buradan a kare 17. O zaman a eşittir kök 17 bulunur. Evet. X1 artı x2. X1 artı x2 eksi b bölü a. Eksi b bölü a'dan böyle bulunur. X1 çarpı x2 c bölü a'dan şöyle bulunur arkadaşlar. Burada işlemlerimi yaptığımda bakın şuradan x2'yi buldum. X2 eksi 2 çıktı. Bunu getirip buraya yazdığımda eksi 2'yi buraya yazdığımda x1'i de arkadaşlar 4 olarak bulurum. X1'in karesi 16 eksi 2 14 bulundu. Evet, bu denklemin kökleri bu ikisiymiş. Hemen bunların toplamını bir yazalım. Eksi b bölü a'dan. Bir de çarpımını yazalım. Onu da c bölü a'dan yazdım. Bu ikisinin toplamını da yazalım. Bu da eksi b bölü a'dan eksi n ve şurayı yazmama gerek kalmadı. Cevabı buradan gördüm. Bakın taraf tarafa çıkarttığımda 9 eşittir eksi 2n. İşlem hatası mı yaptım? Evet, 8 oluyor burası. N o zaman eksi 4 olur. Evet, çözüm kümesi bu olan ikinci dereceden denklemi bul demiş. Köklerimizden biri bu. Diğeri de buysa arkadaşlar. Kök toplamını buluruz ve kök çarpımını buluruz. Konu anlatımlarımızda bunu anlattık. Lütfen konu anlatımlarına bakın. Bu buradan nereden çıktı demeyin. Burada bu şablona düzenlediğimizde arkadaşlar T ve Ç'yi bulduğun an denklem budur. Şu denklem bizim denklemimizdir. Konu anlatımında anlatmıştık bunu. Lütfen onları çalışın. Var mı böyle bir cevap? Evet, benzer bir soru. Kökümüzün biri buymuş. Kökümüzün diğeri bu olur. Bu ikisini topladığımda 6 olur. Çarptığımda böyle dağıtarak çarptığınızda arkadaşlar 7 bulunur. O zaman x kare eksi 6x artı 7 eşittir 0 denklemimiz bulunur. Evet, hemen şunları yazalım. Bunlar fix. Bunları yaz bir kenara. Çarpımımızı ve toplamımızı yazdık. Artık bunları öğrendik. Bizim yeni köklerimiz şunlarmış bakın. Kökleri bu olan ikinci dereceden denklemi bul. O zaman bu iki adamın toplamı lazım bana. Bu iki adamın toplamı lazım. T. Bir de bunların çarpımı lazım. Bir de bu ikisinin çarpımı lazım. Arkadaşlar zaten şu eksi 4. Şu da eksi 1. O zaman topladığımda eksi 5 olur. Çarptığımda bu ikisini 4 olur. O zaman x kare eksi tx artı ç. Yani x kare artı 5x olacak cevabımız.
Bu denklemin köklerinin iki katını kök kabul eden denklem. Şimdi bunların kökleri x1 ile x2 olsun. Bizim yeni denklemimizin kökleri bunlar olacakmış arkadaşlar. Bu ikisini topladığımda burayı bulurum. Çarptığımda da bunu bulurum. Kök toplamımız arkadaşlar bakın buradan 9 bölü 2. Getiriyoruz buraya. Şunun yerine 9 bölü 2 yazıyoruz. 9 çıktı. Kök çarpımı c bölü a 5 bölü 2. Buradan da 10 buluyorum. O zaman x kare eksi 9x artı 10 eşittir 0. Doğru cevabımız oluyor arkadaşlar. Aynı mantıktan bir soru gelmiş yine. M artı n 1, m çarpı n eksi 4. Ne demiş bakın. Kökleri m ve n'dir demiş. Hemen toplamını yazdık ve çarpımını yazdık. Bize şu adamların kök olduğu denklemi soruyor. Yani bu iki adamı topla diyor. Hemen topluyorum bakın. Ve bu iki adamı çarp diyor. Bu iki adam şöyle çarpılır arkadaşlar. 4 mn artı 2m sonra 2n artı 1. Dağıtarak çarptım. İşlemlere hızlı geçiyorum. Anlarsınız buraları gençler. M artı n 1. Şurası 1. O zaman burası 4 oldu. Şurası eksi 4. Şurası 2. Ve buradan topladığımda da eksi 1 bulunur. O zaman denklemimiz x kare eksi 4x artı c olarak bulunur. Burada bir işlem hatası mı yaptık? Şurada yaptık galiba. Eksi 16, eksi 16, eksi 13 oluyor. Evet. Burası aynen öyle. Burası eksi 13 çıkıyor. O zaman doğru cevabımız şöyle bulundu.